Eviniz mi yok, arsanız mı yok, bulamıyor musunuz? Medya Grup sizlerleyiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Merhabalar sevgili dostlar. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Didim Altınkum'dayız ve harika bir lokasyon. Denize yürüme mesafesinde zaten deniz manzaralı değerli dostlar. dört artı bir villa tanıtacağım. yüz yetmiş altı metrekare arsa içinde müstakil villa, havuzlu, otoparklı harika villa. Değerli dostlar, müstakil derken şöyle diyorum bakın. Arsamız müstakil ama yanına bir villa daha yapıldığı zaman bilen bilir belki. Ondan sonra villalar birleşiyor değerli dostlar. Ama tabii ki arsa size ait, müstakil. Yani şöyle söyleyeyim. Üç tarafı komple size ait olmuş oluyor. Eğer yan tarafı da birisi villa yaparsa tabii ki o da ister istemez villalar orada bir yerde birleşiyor değerli dostlar. Söylemiş olalım ama arsamız dediğim gibi yüz yetmiş altı metrekare müstakil bir arsa. Ee, bunu da buradan söylemiş olalım. Yani aynı arsa içinde değil. Ayrı ayrı. Fiyatımız da değerli dostlar on yedi milyon. on yedi milyon bir fiyatımız var. Dediğim Altınkum denize yaklaşık buradan beş yüz metre var mıdır abi? Var değil mi? Yaklaşık beş yüz metre değerli dostlar buradan. Hemen zaten yürüme yolumuz zaten burada görünüyor. Zaten drone çekimleri de yapıldı. Short videoları da çekildi değerli dostlar. Oradan da zaten bizi takip edip oradan da biz size yardımcı oluruz. WhatsApp'tan da bize ulaşıp oradan detaylı bilgileri de verebiliriz değerli dostlar. Evet, villamız yeni. Gördüğünüz gibi ahşap kaplama değerli dostlar. İçi de çok güzel. dört artı bir bol bol ebeveyn banyolu. E, teras falan çok güzel. Onu da söyleyeyim. Full deniz manzaralı. Köşe başı güzel bir konumda değerli dostlar. Yani köşe başı derken köşede bir villamız var. Hemen köşe başının yanı. Yani total olarak köşe başı değerli dostlar. O şekilde söyleyeyim. Başlayalım mı abi? Başlayalım. Hadi gel bakalım. Evet değerli dostlar, şu anda otopark kısmında, şu anda villamızın otopark kısmında. Yani bir arabanın çok rahat girip kapılarını çok rahat açabileceği bir alandayız değerli dostlar. Hemen ne var? Sağ tarafımızda ne var? Sağ tarafımızda güzel bir bahçe alanımız var. Değerli dostlar, çok güzel e, konumlanmış, peyzajı çok güzel. E, gerçekten çok şık yapılmış. Villanın içi de çok güzel değerli dostlar. Villanın içi de bir e, şöyle gördüğünüz gibi mermerlere e, güzel bir kilim deseni falan yapılmış. Yani şurada bir merdiven alanımız var. Burada merdiven ve şurada da değerli dostlar engelli rampası dediğimiz olur ya hani bu hayatın bir gerçeği. Engelli rampamız da değerli dostlar burada var. Değerli dostlar, bunu da söylemiş olalım. Evet, yani villamızın verandanın ön kısmı bu şekilde değerli dostlar. Dedi ki bahçemiz var. Güzel bir otopark alanımız var. Hemen yine bizi güzel bir bahçe karşılıyor kapıya doğru giderken. Şöyle geçelim mi abicim? Şöyle geçelim.
Evet. Burası ana kapı girişimiz değerli dostlar. Burası da hemen kapının önündeki güzel bir butik bir bahçe yapmışlar. O da gayet şık ve güzel duruyor. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Burada da güzel bir serinleme havuzumuz var değerli dostlar. Ha, çok mu büyük değil ama bir yani derinliği şeyi falan, yani bir insan çok rahat rahat edebileceği, serinleyebileceği güzel bir alan. E, burada da güneşleyebileceği yani çok güzel bir alan güneşlenmek için, değil mi? Hemen güzel başlarından kobra başlığı koyulmuş değerli dostlar. Böyle güzel bir villamız. Evet, ne yapalım abi? Şuradan çıkalım mı? Gel. Evet. Abi istersen sen şöyle yap. Sen önden gir. Ey Salih. Evet değerli dostum. Evet. Değerli dostlar, şimdi burada ne göstereceğim size? Konsept şöyle. Geniş, yani oldukça geniş. Yani oldukça geniş bir salon. Onu söylemiş olalım. Ve mutfağın yapı gereği, yani yapısı gereği ayrı. Yani salon ortasında ya salon içinde, yani Amerikan mutfak değil. Ayrı. Şöyle iki tane tezgah oluşturulmuş değerli dostlar. Ee, sağlı sollu dolap yerimiz de oldukça geniş bırakılmış. Vestiyer, yani şöyle söyleyeyim, depolama alanları çok çok iyi. Bir de gerçekten güzel kaliteli malzeme kullanılmış. Renkler, tonlar da güzel duruyor, şık duruyor, uyumlu duruyor değerli dostlar. Tabii zevkler ve renkler kısmına girmeyeceğim. Otopik, otomatik kepeklerimiz burada mevcut. E, ve villanın en güzel kısmı da konumu çok harika. Ve duvarlar değerli dostlar kağıt kaplama. Bunu da baştan söyleyeyim yani. Artık e, biliyorsunuz e, bu e, işlem artık şeye döndü, İtalyan boya. Yani ömürlük. İtalyan boya yapıyorlar. Ömürlük oluyor ama bizim duvarlarımız İtalyan boya değil. Kağıt kaplama. Klima yerlerimiz değerli dostlar böyle göstereyim. Hazır. Şöyle takılı. Yangın sensörlerimiz takılı. Zaten villamız akıllı sistem değerli dostlar. Ledlerimiz çok güzel bir şekilde. Televizyon ve internet bağlantılarımız yapılmış. Şurada dediğim gibi bakın hemen şöyle göstereyim. İnternet, uydu, bağlantılar hepsi hazır değerli dostlar. Akıllı sistem. Buradan giriş çıkış yaptığınız zaman bütün kepekler ve ışıklar açılıyor. Çıkarken de aynı şekilde kapanıyor değerli dostlar. Burada hemen sol tarafta gerçekten şık, geniş bir W C. Gerçekten güzel bir W C alanımız var. Ben şeyi çok sevdim abi ya. Şey çok güzel. Merdivenlerin rengini çok beğendim. Bak bunu ben eve yaptıracaktım ya. Kendi evime de bak bunun aynısından yaptırabilirim. Çok şık duruyor. Evet değerli dostlar, arkadaşım hala banyoda çıkmaya niyeti yok. Hala banyoyu çekiyoruz. Normalde banyo böyle çekilip çıkılıyordu ya bugün. Bugün Yasin'leştin. <laughs> İle hareketi bana yaptırıyorsun değil mi abi? <laughs> Evet, hemen ne var burada? Güzel bir vestiyer alanımız var değerli dostlar. Burada da güzel, merdivenlere ben bayıldım ya. Abi şu merdivenleri şöyle yakından bir çeker misin? Gerçekten çok şık. Yani gerçekten harika. Bunlar porselen mi abi bunlar ya? Değil mi?
Porselene benziyor abi bunlar. Çok harika. Çok pahalı malzeme bu. Güzelmiş. Evet değerli dostlar, dediğim gibi villamız Altınkum'da. Harika deniz manzaralı. Odalarında ebeveyn banyosu var. Ortak kullanım banyoları var. Yani o konuda e, mahremiyet konusunda oldukça size güzel bir imkan sağlıyor. Evet, burada hemen yatak odası başlığımız var. Değerli dostlar, bu şekilde gösterelim. Ama ben olsaydım şu yatak odası başlığını şuraya alırdım. Değil mi abi? Şuraya da güzel bir dönme, yani gömme dolap koyardım. Değil mi? Nasıl olurdu?
Daha farklı olurdu. Ama
Tamam, benim fikrim bana kalsın arkadaşım, tamam mı?
renk çok güzel hakikaten.
Tamam, ben çok beğendim. Güzel, çok şık.
Süpürgelikler de L E D geçebiliyor aynı zamanda.
Evet, e, süpürgelikler değil mi? Led takılıyor değil mi? Evet.
Bunlar mesela L E D'li modeller.
Değerli dostlar, süpürgelikler biraz farklı yapılmış. Zaten ortasına led ışık takılabiliyor. Evet, led ışık takılıp evin alttan da aydınlatması yapılıyor. Zaten dediğim gibi merkezi sistem alttan ısıtmalı değil mi abicim? Evet, merkezi alttan ısıtmalı değerli dostlar. Onu da söyleyelim. Binanın başında söylemedik. Dedik ki ebeveyn banyolu. Evet, yatak odası oldukça geniş, kullanışlı. Ebeveyn banyomuz var. Kapılar da çok güzel, sağlam. Güzel kapılar, evet. Bitti mi? Şu anda zaten burası triplex villa. üç katlı. Biz şu anda ara kattayız. Hemen ne var burada? Karşımızda güzel bir oda. Yine burada da güzel bir çocuk odası. Gösterelim abi. Yine aynı şekilde ledler kullanılmış. Evet, şimdi değerli dostlar bakın biz şu anda balkona çıkacağız ama balkona çıkmadan önce ya da çıkalım, o odayı sonra gösterelim. Gel abi. Abi şu balkona baksana bir. Değerli dostlar, balkona diğer yatak odasından da buradan bu yatak odasından da çıkabiliyorsunuz. Harika kullanışlı bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Elimle şöyle açayım. Balkonun genişliğini görün değerli dostlar. Bakın sadece ara kattayım. Yani zeminden de deniz gözüküyor ama şu anda ara kattayım. Yani şu anda Altınkum olduğu gibi gözümün önünde değerli dostlar. Altınkum'u çok net görebiliyorum. Tabii ki kameralardan belki gözün gördüğü gibi gözükmez ama e, bazı arkadaşlar bize nereden baksan orada gülüyordur şu anda karşımda. İçiyorsun değil mi? Soğuk soğuk içiyorsun değil mi abi? Damağım kurudu biliyor musun? Su aldın bana. <laughs> Videodaki. <laughs> Allah'ım yarabbim. Deniz manzarası gördük mü abi? Evet, bu arada şunu da söylemiş e, değerli dostlar. Villanın dışı kaya taşı, yani iç kısımda kaya taşları çok güzel kullanılmış, çok da yakışmış. Zaten e, dediğim gibi bunlara zaten kompakt malzeme, dış cephede kompakt malzeme kullanılmış değerli dostlar. Bunlar da oldukça sağlıklı, yani böyle yağmuru falan yediği zaman böyle kendini atacak bir, çürüyecek bir malzeme değil. Bunlar dayanıklı malzeme. Ve dediğim gibi bunlar, burada da yine otomatik kepeklerimiz mevcut. Yani villanın her yerinde otomatik kepekler mevcut değerli dostlar. Balkonuna kadar. Heh. Burada da dedim ya değerli dostlar, bakın şöyle göstereyim. Merkezi sistem ısıtma. Yani şuradan ayarlıyorsunuz değerli dostlar. Evin sıcaklığını buradan ayarlayabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi zaten bir odamız burada var. Bir odamız burada var. Bir ebeveyn banyosu, bir ortak kullanım banyosu çektin zaten değil mi? Çektin mi abi ortak kullanımı? Şunu da çekelim abi sana zahmet. Bu da ortak kullanım Banyomuz vereceğimiz. Buradan da balkona çıkılabiliyor. Abi sen istersen önden çık. Önden çık daha rahat gör. Evet, villamızın fiyatı tekrar söylüyorum. on yedi milyon T L fiyatı var. Pazarlığa ve mantıklı takaslara da açık değerli dostlar. Evet, mantıklı takaslara da açık. Onu da buradan söylemiş olalım. Kestirip atmayalım. Bu ne tavandı ya? Bir tavandı ama bu.
Gergi tavan.
Gergi tavan değil mi? Gergi tavan, evet, böyle bir motif uygulanmış. Gergi tavan ışıklı ledli değerli dostlar. Güzel de hoş durmuş, şık durmuş, ışığı da güzel durmuş. Evet, tekrar burada bir odamız var. Şöyle gösterelim. Gel abicim. Bitti mi? Bitmedi. Odamızda ne var? Tabii ki yine bir ebeveyn banyosu. Değerli dostlar bakın, bu banyo kısmı dediğimiz şey çok kıymetli, çok değerli bir şey. Bunu da söylemiş olalım. Ya gerçekten yani bazen her zaman bulabileceğiniz bir şeyler değil. Abi kaç tane banyo var burada ya? Burada da banyo var. Yani şöyle bir, iki, üç değil mi? üç banyo, iki de aşağıda toplam beş banyo var değerli dostlar. beş banyo, beş W C. O şekilde söyleyelim. Abi gerçekten de çok kullanışlı, çok beğendim ben. Evet gerçekten çok çok iyi. Hadi buradan balkon. Evet değerli dostlar, burada ne var? Terasımız. Yani terasla balkon karışım bir şey. Böyle şöyle söyleyelim. Yani abi bakın buradan Akbük'e, buradan da Altınkum Denizi'ne hakimsiniz değerli dostlar. Dedim ya şöyle yakınlaştırabiliyorsan abi şöyle. Yani denize mesafeniz çok yakın. Hemen şu ara yoldan yürüme mesafesi, araçla veya yürüyerek çok yakın bir mesafeye değerli dostlar. Ben elimle yavaşladım şöyle bak şöyle. Şöyle yani gördüğünüz gibi değerli, Altınkum karşısında değerli dostlar şöyle. Şu şekilde. Evet. En fazla bu kadar mı küçülüyor? <laughs> Evet. Ne yapalım abicim, bitirelim mi? Ha, o tarafı da gösterelim. Burada evet güzel bir yeşillik. Tekrar buradan denizi görebiliyoruz değerli dostlar. Dediğim gibi evet. Gerçekten e, çok şık ya. Gerçekten. Dur abi şöyle tut. Sen şöyle tut abi, ben yakınlaştır şu denize doğru mesela. Mesela şöyle yapalım değerli dostlar. Bakın gördüğünüz gibi değerli dostlar şöyle komple denize, Akbük'e komple hakim. Şöyle güzel villamız. Evet ben şuradan tekrardan uzaklaştırayım. Bana doğru dönsün artık. Evet. Tabii kamera şimdi uzaklaşıyor, yakınlaşıyor değerli dostlar. Yani göz daha yakın gördüğü için manzara çok şık. Şimdi biz kamerada tabii açıyı biraz farklı tutuyoruz ki siz her türlü ayrıntıyı kaçırmayın diye. E, bunu da burada belirtmiş olalım. Evet değerli dostlar, biz Medya Grup ailesi olarak elimizden geleni yaptık. Ya şöyle manzaraya doğru elimizden geleni yapalım abi. Tam buradan, buradan yaparsak daha iyi olur elimizden geleni. <laughs> Burada bitirelim. Evet. Evet Salih.
Evet, evet Salih'i bekliyoruz değerli dostlar. Evet. İstersen gülmeyebilirdin ama. O güldün. Evet değerli dostlar. Biz Medya Grup ailesi olarak elimizden geleni yaptık. Elimizden gelen bu kadar. Suç insan ettiysek affola ki etti bir şey, kesin etmişizdir bir şeyde bir yerlerde. Hep ediyoruz çünkü. Evet, ne diyoruz abi? Özgür Coşkun Medya Grup YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz. Ee, Instagram hesabımız Özgür Medya altmış ikiden Instagram hesabımız ve WhatsApp grubundan da, yani WhatsApp grubu demeyeyim de WhatsApp'tan da detaylı bilgileri alabilirsiniz değerli dostlar. En güzel evler, en güzel hayatlar sizlerin olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, güle güle.